Bir Memleket Masalı. Nurdan Baş. Memleket dediğin şiir olmalı. Başakta serpilip mana dolmalı. Ölse bile dirilmeli, dirilmeli külden küllere. Duygudaş olmalı, olmalı insaf. Analar ağlarken hak demeli sarf, hak demeli harf. Soframız memleket tutmalı tek saf. Toprakların yaralı yanık bağrında. Al kırmızım hilallenir göklerde. Efil efil eser yamaç diklerde. Ferahlanır gönlüm nuru, nuru paklarda, kirpiklerin asılır gökyüzüne. Benekler olgunlaşır derinlerde, uğultusuyla rüzgarın sinesinde dolaşan. Ardı kesilmeyen bir musikiyi andırır mahur bestelerde ve bitip tükenmez gönüllerde. Sevdası hilaldir, yakar yüzünü, memleketimin dip bucak kenar süsü. Yurdumun toprağına çöreklenmiş bekliyor. Karanlıkları vahşice yırtar, aydınlıkların gizin örtüsü.